Saçımı yağladım arkadaşlar. Nedenini anlattım size ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar Antalya Şehir Devlet Hastanesi'nde, Antalya Şehir Devlet Hastanesi'nde Özge Demireğen psikiyatri servisinde hastamızı delirtiyor. üç hafta boyunca düzelmiyor. Üstüne deliriyor. Bildiğiniz deli yani. Ee, nasıl olur deli? Arkamda adam var diyor. Raflarda adam var. Psikotik bipolar. Ee, işte oynuyor yorganla filan. Ondan sonra başka odalardan bir şeyler alıyor. Sonra gitmiş kafa. Bir de adama duş aldırıyorlar zorla. Bir de yani zorla derken delirmiş adam zaten. Duş alacak hali yok. Düşmüş, bana haber verilmiyor, refakatçi alınmıyor, yemek yemiyor, çocuk gibi olmuş. Bana hiçbir şey söylenmiyor. Bu adam bak gerçekten sinirden ölüyorum arkadaşlar. Ve maddi manevi hiçbir tazminat ödemiyor. Hala orada görev yapıyor. Dalga geçer gibi senin yakının. Ben anlamadım senin yakınının ne olduğunu. İşte bak dalga geçiyor. Çünkü Sağlık Bakanlığı diyor ki her şeyi yapmaya hakkı var. Tabii ben olsam ben de dalga geçerim. Ondan sonra işte ben anlamadım ne olduğunu. Ben sana başta söylemişim ya Özge Demireğen. Ben sana başta söylemişim ya ne olduğunu bu adamın. Şizofreni mi anlamadım. De- demans mı anlamadım. İlaçlar, verdiği ilaç Modivex ilaç. Verdiği ilaç tamamen delirtici, bipoları tetikleyici, hipoman şey psikotik atağa getirici bir ilaç. Sen nasıl bu ilacı verdin? Google'da görmüyor musun? üç hafta boyunca bu yakınma niye damar tıkanıklığı olduğu halde hiçbir ilaç verilmedi? Bana diyor ki nöroloji bilmem ne yol göstermiyor. Ben sana demişim ya bu ilacı var. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Bu adamın cenazesini alacaktık. Ben oradan çıkarmasam bak yemin ediyorum cenazesini alacaktık. Bana Sağlık Bakanlığı hiçbir şey yapmayacağını söylüyor. Ben buradan bak hak, hukuk aramak zorundayım ya. Sen nasıl hiçbir şey yapmadan şu anda orada hala daha çalışıyorsun? Maddi manevi hiçbir şey ödemeden nasıl hala orada çalıştırılıyor arkadaşlar? Nasıl delirtiyor? Nasıl bu duruma getiriyor? Ben profesöre bir sürü para vermek zorunda kalıyorum. Benim e, psikolojimi kim düzeltecek? Yaşadıklarımı. Bu kadar kolay mı ya milleti delirtip hala geziyorsun? Arkadaşlar ben ne diyeyim şimdi? Ne, nerede hakkımı arayacağım ben arkadaşlar? Bana biri anlatabilir mi? Şimdi gitmiş e, adam düşmüş, yara olmuş. Adam yazık ya. Günah yani. Bana hiçbir şey söylenmiyor. En azından refakatçi isteseydiniz. Arkadaşlar resmen delirtmişler.